TÜZDER Yayınları, Duygusal ve Sosyal Becerileri Geliştiren Kitaplar serisini özenle sunar. Çocuklarınızı duygusal ve sosyal olarak hayata hazırlayacak bu seri, çocukların duygularını tanıma, kontrol etme, kendilerini ifade etme ve davranışlarında bilinçli olmalarını destekleyecek şekilde tasarlanmıştır. Kitapları destekleyen Duygu Evreni oyunu hem eğlendirecek hem de duygusal ve sosyal gelişim sağlayacaktır. Davranışlarım kitabıyla çocukların sosyal dünyasını keşif için çıktığımız yolculuktaysa çeşitli etkinlik ve uygulamalarla sosyal hayata dair uyum, sorumluluk, empati, iletişim becerilerini, görgü, ahlak kurallarını ve bunlara uygun geliştirilen davranışları tanıyacaksınız. Her etkinlik için hazırlanmış olan notlar sayesinde ebeveynlere ev, eğitimcilere ise okul ortamında rehberlik edecek olan bu kitap serisi çocukların sosyal duygusal gelişimini desteklemek amacıyla hazırlandı.